Emin misin?
Vallahi kulaklarımla duydum Recep. Onları ben öldürdüm dedi.
Sen de yemedin, içmedin, gittin el alemin karısına mı anlattın bunları? Bravo, bravo. Tebrik ederim seni.
Öyle sohbet ederken boş boğazlık ettim işte.
Polis ne demişti? Sobadan zehirlendiler falan demişti. Şadiye de o gece yokmuş, kayıpmış. Tamam bir şey yapmış belli de ne yaptı acaba? Bu terzi kadın niye bu olayları kurcalıyor ben onu anlamadım şimdi.
Ay Recep kadın polisi olmasın.
Yok ya polis falan değildir, dur. Şadiye de öyle şey yapma zaten ya. Öyle korkuyla, üzüntüyle deli deli konuşmuştur. Başka maksatla konuşmuştur yani. Terzi kadın ne ayak? Bunu bir öğrenmemiz lazım. Ha?
Ay ben ne yaptım Recep?
Bir şey olmaz hayatım, çözeriz. Gel buraya. Takma kafanı sen.
Deniz. Fırat aradı. O aptal hizmetçiyi kovmuş, Mehri sana bir takım yalanlar söylemiş olabilir diyor. Konuşmak istiyor benimle.
Çok sevindim. Çok sevindim canım benim ya. Damadın aklını başına getirdik demek ki. Bana bak. Akıllı uslu konuşacaksın adamla. Öyle vıdı vıdı edip çocuğu bayıltma. Tamam mı?
Tamam canım.
İşte sen de bir şeyler söylesene.
Şey yapma hemen. Dinle. Bırak o şey yapsın.
Tamam. <laughs> Ay, her şey yoluna girecek galiba artık.
Benim bundan bir şüphem yoktu zaten. Hadi ben gideyim. Yorgunum, yatayım biraz.
Ya yok ya dur. Gerginliğimizi atalım. Ben şimdi güzel bir şarap açayım. Bir peynir tabağı hazırlayayım. Hemen hazırlarım. Bekle.
Ay yok, yok bu saatte. Hadi hadi. Siz abla kardeş konuşun ikiniz güzel güzel. Gittim.
Ya.
Hadi hadi. Hiç gelme.
Geldim geldim.
Fırat aradı. O aptal hizmetçiyi kovmuş, Mehri sana bir takım yalanlar söylemiş olabilir diyor. Konuşmak istiyor benimle. Nihayet gitti. Özel meselelerimi o kızın önünde konuşmaktan gerçekten hoşlanmıyorum.
Ayıp ama senin bu yaptığın. Kız bu kadar işinin gücünün arasında kalkmış adamla konuşmaya gitmiş barışın diye.
Allah Allah. Ona mı kalmış ya bizi barıştırmak?
Manyaklaşma Irmak. Artık ne dediyse bak, saatine kalmadın adam aradı seni. Benim söylediklerim pek işe yaramamış anlaşılan.
Ne oluyor ya? Ay, gidip yalvardınız mı adama beni arasın diye? Niye sürekli benim arkamdan bir şeyler çevirme gereği duyuyorsunuz? Ben anlamıyorum.
Ne yapalım be? Görüyoruz işte ne halde olduğunu. Biz bilmeden ikimiz de adamın kapısında bitmişiz.
Öldüreceğim ben o Narin'i ya. Haddini fazlasıyla aşıyor kız artık. Ben bilmiyor muyum sanki Fırat'ın peşinden neden sürekli dolaştığını? Sahtekar.
Neden dolaşıyormuş söyle biz de bilelim.
Canım beni kıskanıyor. O ben olmak istiyor aslında. Kendisinde olmayan her şeyi bu aileyi sömürerek elde etti o kız. Önce seni aldı benim elimden, şimdi sevgilimin peşinde. Aylardır görmüyorum ben sanki, körüm ya ben.
Irmak. Bak bu kaçıncı söyleyişim sana. Senin iyice dengen bozuldu ha. Kendine gel be. Şişt. Bana bak. Sen yakında beni de kıskanırsın Fırat'tan ha. Şişt. Hadi git yarın adamla düzgün düzgün konuş. Çocuk değilsin artık, kocaman kadın oldun. Bırak şu kıskançlığı da. Ha? Ayrıca ben sana dedim mi demedim mi o hizmetçi yalan söylüyor diye. Hı? Abla sözü dinle azıcık. Boşuna üzdüm.
Ne oluyor be? Yine ortam Çernobil. Ha? Evlenmemek için mi yapıyorsun sen böyle? Bak ya, gören de görücü usulü elin krosuna veriyorsun ancak hanımefendiye. Hanım, kız, kalk bize içki getir hadi.
Hah, şarap peynir falan diyordu da narinciyi gidince hemen unuttu tabii.
Ya ben onun akşam ağzını yüzünü kıracağım zaten.
Zevzeye bak ya. Şişt. Sen söyle bakayım bu saate kadar neredeydin?
Ay yok ya. Dört çıplak kadın bir de vazoyla natürmört çalışıyorduk. Vazo kendini bir kaptırdı. O ne fırça darbeleri kardeş.
Aman ne komiksin sen ya. Ne komiksin ya.
Ama bu hep böyle.
Bırak şimdi camları. Al şunu giy. Senin bedeninde bir müşteri ısmarladıydı. Provaya gelemeyecekmiş. Senin üstünde bakacağım.
İhsan amca bunu kim giyer ki buralarda?
Müşteri de sana mı soracak be? Allah Allah. Giy. Ne bakıyorsun kızım? İşim gücüm var benim. Hadi.
Rahat ol kızım. Ustadan utanılmaz. Ben senin baban yaşında adamım. Aman da pek güzel yakışmış. Sana da böyle güzel elbiseler dikelim. Kaldır evladım kollarını. Koltuk altı açıklığını ayarlayayım. Şimdi öbür kolunu da. Hı. Kıpraşma kız. Yine batacak.
Şadiye. Kız sevmedin mi sen işi?
Yok abla.
Nasıl terzi?
Nasıl olsun?
Şadiye, bizim kısa yoldan para kazanmamız lazım. Benim kafamda bir fikir var ama becerebilir miyiz hiç bilmiyorum.
Neymiş be?
Sen yarın işe gideceksin mi?
Cumartesi bu İzmir'e mal almaya gidiyormuş. Açmayacağız yarın.
Şimdi bu iş için iki kişi olmak lazım. Senle ben iki kişi. Böyle daha ciddi görünsün diye. Bu gerizekalı Sema'dan kıyafet falan alalım. Böyle iş kadını gibi görünmek için.
Abla ne yapacağız be söylesene. Abla söylesene ne yapacağız?
İyi günler hanımefendi, merhabalar.
İyi günler.
Biz evlerde hijyen problemine son veren çok verimli bir sistemi tanıtmak üzere buradayız. Yaptığımız iş basit bir temizlik işi değil. Yapılan araştırmalara göre bir evde 2000'den fazla mikrop bulunmaktadır. Bizim sahip olduğumuz sistem bu miktarı 300'lere, 200'lere kadar düşürebilmektedir ki bu Dünya Sağlık Örgütü'nün standartlarının çok çok altındadır.
Yani ortadaki rakam 500 iken biz onu 200 mikrop çeşidine indirebiliyoruz.
Allah Allah. Özel bir ilaç mı kullanıyorsunuz?
Pek tabii efendim. Pek tabii laboratuvarlarda el değmeden üretilen doğal temizlik malzememizi kullanıyoruz.
Ha, tamam da benim bir temizlikçim var. Siz bana o ilaçtan verin, ben kadına kullandırırım.
Ha, yok. Onu şimdi bir tek biz kullanabiliyoruz onu. O şirketin şeysi olduğundan onu veremiyoruz tabii. O olmaz.
Anladım. Olmaz ama benim temizlikçime ayıp olur Sümbül Hanım'a. Bak, siz şu eve gidin. Mehpare Hanım var. Mehpare Hanım'ın yardımcısı yeni ayrıldı. Sizi mutlaka alır.
Hangisi be? Şu mu?
Evet.
Heh. Oldu. İyi günler o zaman size.
İyi günler.
Afiyet olsun. Anneciğim. Nasılsın?
İyiyim. İyi ki geldin. Çok özlemiştim seni.
Ulan ne işin var gene senin burada? Daha gideli kaç gün oldu?
Sınavlardan önce bir hafta ara verdiler baba. Ben de sınavlara burada çalışacağım.
Oğlum otursana sofraya.
Yok yok. Gideceğim hemen. Kulübe gidip arkadaşlarla buluşacağım.
Bana bak.
Hı.
Geçerken şunu da alana bırakıver. Hem gönlü olur kadıncağızın. Özledim oğlanı deyip duruyordu kaç gündür.
Oo. Mekbare Hanım'ın maaşına bayağı zam yapıldı herhalde he baba? Baksana bu sefer zarf bayağı yüklü.
Evde tadilat mı ne yaptıracakmış? Allah'a şükür elime de yakınlarda epey bir para geçti.
İyi. Bizi de görürsün artık değil mi?
Ulan ne zaman eksik ettik senin arpanı? Nankör. Evet. Senin açlığınla beş aile geçinir, beş. Ha.
İyi iyi tamam.
Gösterin bakalım şu ilacı bana. Çok merak ettim.
Buyurun. Bunun böyle çok güzel nefis bir kokusu vardır.
Yumuşatıcıya benziyor bu.
Pek tabii ama aynı kökten gelen doğal ferahlık veren limon esansı bunda da kullanılmıştır efendim. Ama bildiğiniz gibi bu ürün çok farklı bir amaca hizmet etmektedir. Ev ortamında bulunan 2000'den fazla mikrobun...
Uzatma. Hemen şuradan başlayın. Eğer sizi beğenirsem haftada 2 gün gelirsiniz. Hadi size kolay gelsin.
Ya Necati abi bak durum gerçekten ciddi ya. Okulu bırakmaktan falan bahsediyor kız.
Oğlum durumları vahim. Kriz kasabayı iyice vurdu.
Narin bana bir hayırsever kadından bahsetti. Ona yardım etmesinden falan böyle. Ne oldu o iş abi?
Siz hala görüşüyor musunuz?
Ya ne alakası var abi? Bırak şimdi ben sana ne diyorum sen ne diyorsun Necati abi ya? Şu kadın yardım edecek mi? Sen bana onu söylesene.
Zamanı var. Önce Narin üniversiteyi kazansın, ondan sonra.
Ya abi kızın zamanı falan yok anlamıyor musun ya? Narin'in sponsoru ben olacağım tamam mı? Ama sen o hayırsever kadın yardım etti diyeceksin. Bak yoksa yemin ediyorum almaz para falan.
Nasıl olacak bu?
Ya abi benim kötü bir niyetim yok. Niye bunu anlamak istemiyorsun ya? Ya tek derdim ona yardım etmek abi. Ya sen bak benden daha iyi biliyorsun ne kadar süper zeka bir kız olduğunu onun. Kız yüzlü yüzlü kuyruğuna geldi. Şimdi yarım mı kalsın işi? Yazık değil mi ona?
Fırat, babanı tanıyor musun? Bizi doğrar.
Ya Necati abi ya kimsenin bilmesine gerek yok. Benim harçlığım yeter ona. Gerekirse annemle babamı tırtıklarım işte. Ne olacak?
Ah be Fırat. Nasıl yapacağız bunu?
Ya abi hadi ya sen halledersin ya ne olur.
İki keklik bir kayada ötüyor. Kız tozutma kız, tozutma ya. Islak cama. Tozutma, tozutma şunu.
Ya üf be! Niye vuruyorsun pis şey lan benim temiz saçıma?
Kızım niye pis olsun? Niye iki su sildim ben bu camı? İki su. Ya anlamıyor musun? Kadın bizi beğenirse haftada 2 gün alacağım demedi mi?
Narin! Ne arıyorsun sen benim halamın evinde?
Abla! Ya üf be Fırat abi, şurada 2 kuruş para kazanacağız biz. Ne geliyorsun ki sen şimdi?
Siz manyak mısınız kızım siz ya? Kız!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.